Hanım, sadece benim değil, annemin de kalbini kazandınız.
Gerçekten mi?
Ben hislerimde yanılmam.
İnşallah. Annemin beni sevmesine mutlu olur.
Annem. Ne güzel dedin.
Buz olmuş ateşin.
Derece yanlış olmaz. Sen elinle bir daha baksana.
Emanet dizisi yeni bölümde, Poyraz ve Nana'nın aşk sahneleri artarken, artık iyice gerçekten düzgün ve gerçek bir evliliğe dönüşecektir. Birbirine olan sevgilileri ise karşılıklı yaşanmaya başlayacak. Cansel evden uzaklaşmış fakat yaptıklarının bedelini ödemediği için bu konu burada kapanmayacak. Yakın süreçte her şey ortaya çıkacak ve Cansel de tıpkı Semih gibi yaptıklarının bedelini teker teker ödeyecektir. Kötülükler son bulacak, Cennet ve Nana gerçek anne kız olmayı başaracaktır. Öte yandan Sinan ise sonuna kadar Aynur'u kurtarmak için çabalayacak, fakat Aynur bir süre daha belalarla uğraşmak zorunda kalacaktır. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.